Ben Deniz Doçent Doktor Okan Koç. Balıkesir Üniversitesi'nde sekiz yıldır görev yapıyorum. Tıbbi, Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda kütüphane topluluğu faaliyetlerini yürütüyorum akademik danışmanlık olarak. Birçok idari görevim de var üniversitede. Bu anlamda da öğrencilerimize faydalı olmaya, topluma fayda sağlamaya gayret gösteriyoruz. Bugünkü gerçekleştireceğimiz etkinliğin genel teması sosyal sorumluluk projesi. Bu kapsamda bir öğrencimizin bize gelip başvurmasıyla bu süreci nasıl yürütebiliriz? Sosyal sorumluluk anlamında disleksi nedir? Disleksi insanlar bilmiyor. Biz disleksi bireyler olarak hangi sıkıntıları yaşıyoruz? Buradan hareketle çıktı. Bir beyin fırtınasıyla çıktı. Akabinde biz bu konuda uzmanlar kimler? Bunlarla görüşelim. Uzmanları davet edelim. Öğrencilerimizle uzmanları bir araya getirelim. Karşılıklı görüş alışveriş şeklinde olsun ve bir farkındalık yapalım diye yola çıktık. Ve etkinliğin öncesinde disleksi farkındalığının toplumda, özellikle üniversite öğrencilerindeki durumunu yerine ölçebilmek adına bir anket yayınladık. Anketi cevaplayan öğrencilerimizin disleksi farkındalık olayı düzeyi oldukça düşük olduğu için bu sürecin daha sağlıklı yürütülebilmesi adına disleksi ile ilgili bir panelin yerinde olacağına karar verdik. Yine dediğim gibi konu uzmanı akademisyenler ve konu uzmanı eğitimciler, danışmanlar bize burada eşlik edecekler. Ee, üniversitenin birçok bölümünden, birçok alandan bu anlamda etkinliğimize davet ettiğimiz profesyoneller var, öğrencilerimiz var. Ee, süreç bu şekilde işledi. Biz ne yapacağız? Amacımız dislekside farkındalığı arttırmak. Disleksi bir hastalık değil. Ben farkındayım, sen de ol. Sloganımız da bu zaten. E, disleksiyle nasıl bir yöntemle, nasıl bir mücadele yöntemiyle baş edilebilir? Bunun arasını, aracını, aracısı olmak istiyoruz. E, bu, bu bağlamda da önemsiyoruz. Bunu değerli görüyoruz ve sosyal sorumluluk projelerimize de devam etmek istiyoruz.
Disleksi bir hastalık değildir, öğrenme farklılığıdır. Ee, ve e, her beş insandan bir tanesinde bu farklılık vardır. Belki de şu anda bu e, toplulukta bir değerlendirme yaptığımızda yahut da arkadaşlarımız bilgilerini paylaştığında sizler de e, bir şeyler böyle yakalayacaksınız bence.
Hocamızın da dediği gibi. Bu ne demek? Henüz fark edilemeyen binlerce çocuk var. Kent, sizlerin de çocuklarının ya da yeğenlerinizin, kuzenlerinizin de disleksi olma ihtimali vardır. Şimdi bizler bir okula öğretmen görüşmelerine gittiğimizde, okuldan bahçeye girdiğimiz andan itibaren ya da bir çocuk bize geldiğinden itibaren şunu gözlemliyoruz. Çocuğun okula girişinden itibaren bir eğik duruşu var. Yani şu.
<laughs> Yürüyüşünden, bakışından biz çocuğun aslında bu konuda zorluk yaşadığını farkına varabiliyoruz.